Evet, merhaba arkadaşlar. Bu söyleşimizde Rusya-Ukrayna arasında çıkan savaşı ele alıp bunun üzerine değerlendirmeler yapmak istiyorum. Malum olduğu üzere insanlığın en yüksek ideallerinden bir tanesi savaşsız bir dünyaya ulaşmaktır. Ancak insan türünün bu özelliği devam ettiği müddetçe, bu seviyede olduğu müddetçe psikolojik olarak, bakış açısı olarak, anlayış olarak bu düzeyde olduğu müddetçe savaşsız bir zaman dilimi, savaşsız bir dünyaya ulaşmak çok zor gözüküyor. 21. yüzyılın bu diliminde silahların, teknolojinin bu seviyeye ulaştığı bir zaman içinde pandemi denilen küresel bir sorunla karşı karşıya olduğumuz zaman diliminde bile böyle bir durumla karşı karşıyayız. Savaş gerçeği yine karşımızda duruyor. En büyük ideallerden bir tanesi savaşsız bir dünya özlemidir. Savaşa karşı söylenmiş en güzel söz, savaşa hayır sözüdür. Bunlar doğru ama bir de şunu göz önünde bulundurmak lazım. Eğer siz barış yapacağım derken birilerinin savaş iştahını kabartmaya devam ediyorsanız, birilerinin savaş planlarını göz ardı ediyorsanız, birilerinin saldırılarına karşı hiçbir hazırlığınız olmayacaksa aslında sizin idealleriniz, özleminiz barış değil, aslında savaşı pasif tavırlarınızla kışkırtmak olmaktadır. Bu çerçevede değerlendirdiğimiz zaman Rusya-Ukrayna savaşında perspektifimizi bu yönde ortaya koymamızın gerekliliği kendini gösteriyor. Şimdi Amerika'nın tavır davranışlarında, tutumunda her zaman için çıkara dayalı bir yapı ve çıkar uğruna her türlü ahlaki ilkeyi ayaklar altına alma tutumu ön plandadır. Amerika gücüne dayanarak bütün anlaşmaları manipüle etmekte, bütün sözleşmeleri iptal etmekte ve kimseyi takmamaktadır. Bu çerçevede mesela NATO'ya baktığımız zaman NATO'nun kuruluş amacı Varşova Paktı'na karşı Soğuk Savaş döneminde onların idealarına göre komünizme karşı, komünizmin yayılmasına karşı tırnak içinde hür dünya ülkelerini korumaktı.
Peki komünizm adı altındaki ülkeler çöktükten sonra otomatikmen NATO paktının da, NATO konseptinin de dağılması gerekmez miydi? Hayır, dağılmak bir tarafa, daha da kıvamlandı, daha da alevlendi. İlk önce NATO Soğuk Savaş döneminde bizzat Amerika ve kapitalistler tarafından oluşturulan Yeşil Kuşak Projesi'nin terörist artıklarıyla savaşma gerekçesiyle kendini gösterdi. O doğrultuda ülkelere girdi. Baktığımız zaman mesela dünyada dinciliğin her türünü kışkırtan gücün Amerika başta olmak üzere kapitalist ülkeler olduğunu görüyoruz. Bütün bunları silahlandırma, bütün bunları örgütleme, bütün bunları güçlendirme Amerika başta olmak üzere kapitalist ülkeler tarafından yapıldığı gerçeği ortada. Hem kışkırtan Amerikan emperyalizmi ve kapitalizm hem de onu bahane ederek ülkelere giren, ülkelerde katliamlar yapan, mesela Afganistan ve Irak bunun en somut örneklerinden biridir. Katliamlar yapan yine Amerikan emperyalizmi olduğunu görüyoruz. NATO Yeşil Kuşak projesini çökertmek üzere kendini gösteriyor, harekete geçiyor. Yeşil Kuşak projesi birilerinin Yeşil Kuşak artıklarının imha edilmesi birileri için güzel bir şey olarak görünebilir. Hadi onu geçtik. Tamam, Yeşil Kuşak projesinin artıklarını katletti diyelim, imha etti diyelim. Bir kendine göre bir mikrop gibi ortadan kaldırdı diyelim. Peki Yeşil Kuşak projesinin dışında kalan alanlarda neden NATO örgütlenmesi var? Orada da kendi anlayışına göre kendi yayılmacılığının önünde duran unsurları imha etmek için yeniden yapılanıyor. Mesela Finlandiya'nın, İsveç'in, Norveç'in NATO'ya dahil olma diye ne gerekçesi olabilir ki? Yani NATO'ya niye dahil olsun Norveç, İsveç, Finlandiya? Niçin dahil olsun? Yani Rusya'nın böyle bir yayılma konsepti mi var? Rusya'nın kendi arazisi zaten yetiyor. Efendim kendi arazisini değerlendiremiyor. Niye Finlandiya'ya, Norveç'e, İsveç'e, Danimarka'ya yayılsın ki? Yani böyle bir şey olabilir mi? Ama bunları Amerika NATO konseptine dahil ederek kendi yayılmacı amaçlarının figüranı haline getirmeye çalışıyor. Efendim cezbedici vaatlerle veya işte çeşitli korkutucu senaryolarla, provokasyonlarla. İşte aynı durumu Ukrayna'da da görüyoruz. Ukrayna hesapta baktığınız zaman Rusya'dan ayrılarak bağımsızlaştı. Bağımsızlaşan bir ülke neden NATO'ya dahil olur? NATO'da ne arar? NATO ona ne verir? Bu önemli bir soru. Fakat NATO'ya dahil olma çerçevesinde Amerika'nın, başta Amerika olmak üzere NATO'nun silahla konuşlanma projesinin bir payandası olduğunu görüyoruz Ukrayna'nın. Yani Amerika NATO'yu kullanarak Rusya'yı kuşatmaya çalışıyor. Belki gelecekte Rusya üzerine bir operasyon düzenleyecek ve o operasyonda NATO'ya dahil ettiği ülkeleri kullanacak. Bu ülkelerden en önemlilerinden biri olan Ukrayna'yı da NATO'ya dahil etmeye çalışıyor. Tabii NATO'ya dahil olmak demek sadece NATO'nun kağıt üzerinde üyesi olmak demek değil. Aynı zamanda gerekirse silahını da konuşlandırmak, silahını da kullandırmak anlamına geliyor. Yani bizim Türkiye'deki üsler nasıl kullanılıyorsa oradaki üsler de elbette belki de daha etkin bir şekilde kullanılacak. Rusya da kendine göre büyük bir ülke, bir tarihsel misyonu var, bir süper güç olarak hala daha kendini öyle algılıyor, öyle değerlendiriyor. Buna neden müsaade etsin? Neden müsaade etsin? Bu müsaade etmeme çerçevesinde Putin'in ifadesiyle gereken uyarılar yapılmış. Fakat Ukrayna tarafı bunu dinlememiş durumda ve en sonunda fiili işgalle sonuçlanan bir durum ortaya çıkmış. Şimdi öncelikle meseleye baktığımız zaman <clears throat> Ukrayna'nın anlaşmayı ihlal ettiğini görüyoruz. Yani NATO'ya dahil olmama anlaşmasını ihlal ettiğini görüyoruz. Artı NATO'nun girdiği her yerde Amerikan amaçlarının, Amerika'nın yayılmacı amaçlarının sürdürüldüğü görülüyor. Yani mesela NATO'dan bahsediyoruz, NATO'nun koruyuculuğundan bahsediyoruz. Türkiye'nin NATO üyesi olduğundan bahsediyoruz. Peki Türkiye NATO üyesi olmasına rağmen mesela PKK'nın saldırılarına karşı, terör örgütü PKK'nın saldırılarına karşı NATO'nun Türkiye'ye ciddi anlamda hiç yardımcı olduğunu gördük mü? Görmüyoruz. Yardımcı olmak bir tarafa, pek çok generalimizin söylediği gibi, pek çok askeri yetkilimizin söylediği gibi çeşitli askeri araçlarla, helikopterlerle onlara silah ve mühimmat atıldığına dair değerlendirmeler var. Ben asker olmadığım için bilmiyorum ama söylenen şeyler bunlar. Bu tam anlamıyla bir ihanettir. Yani sen kendi askeri dayanışma içinde bulunduğun bir ülkeye yardım etmek bir tarafa düşmanına yardım ediyorsun. Onun ondan toprak isteyen bir güce karşı destek vermeye çalışıyorsun. İşte Türkiye'ye bunu yapan bir anlayış Rusya'ya kim bilir neler yapacaktı. Rusya buna müsaade etmedi ve tabii Rusya'nın geleneksel bir yapısı var. Yani şiddetle üzerine gitmek, şiddeti çok yüksek dozda kullanmak. Bu da Rus tarihinde bir gelenek olarak karşımıza duruyor. Tabii Rusların insancıl tarafları da vardır tarih içinde. Bunun örnekleri de görülmüştür ama bir de bu tarafları var. Yani savaşırken çok acımasız olabiliyorlar ve birden hücum etme, bütün ağırlıklarını birden verme ve bu çerçevede birden teslim alma gibi bir yöntemleri var. Tabii burada haberleri de tam olarak alamıyoruz ne derece doğru söylenenler. Ama şu bir gerçek, olan sivillere oluyor. Yani Ukrayna'da sivillerin ciddi anlamda sıkıntı yaşadıkları açık. Tabii savaş söz konusu olduğu zaman elbette ki siviller de, askerler de, askerler de, siviller de sıkıntı yaşıyor ve büyük mağduriyetler yaşayabiliyorlar. Yani bu kaçınılmaz bir şey. En nazik savaşta dahi bunun yaşanması söz konusu. Ancak burada siz Putin'i de eleştirebilirsiniz. Putin'in yöntemlerini, taktiklerini de eleştirebilirsiniz ama asıl hırsızı görmek lazım. Asıl hırsız ta 13 bin kilometre uzaktan, 10 bin kilometrenin üstünde bir mesafeden gelip de o topraklarda tahakküm hakkını kendinde gören, o topraklara konuşlanan Amerikan emperyalizminin cüretkarlığıdır. Amerikan emperyalizminin tabiri caizse utanmazlığıdır. Yani senin kendi toprakların dururken, milyonlarca kilometrelik kendi toprakların dururken senin ne işin var efendim Ukrayna'da, ne işin var Rusya'nın dibinde? Yani asıl sorun burada ve bu anlayış eleştirilmedikten sonra, bu anlayışın dünya üzerinde arz ettiği tehlike değerlendirilmedikten sonra asla meselenin özüne inmek mümkün değildir. Ve sürekli olarak Ukrayna'daki insanların çektiği acılardan bahsediliyor. Evet, Ukrayna'daki insanlar da büyük acılar çekiyor. Rusların maksadını aşan bir saldırısı söz konusu olabilir. Ama Filistinliler yıllardır sıkıntı yaşıyor. Neden Amerikan emperyalizmi o sıkıntıya karşı, İsrail'e karşı uyarmak bir tarafa, Birleşmiş Milletler'de alınan kararlarda İsrail'in aleyhine karar çıkmaması için İsrail'i himaye eden bir tutumun içinde yer alıyor? Yani bu çifte standardın açıklaması ne olabilir? Bu çifte standartta Amerika insan sevgisi içinde bulunduğu, insan sevgisine dayalı, insan hakları düşüncesine dayalı reflekslerle hareket ettiği yalanını kime inandırabilir ki?
Yani önce şunu açık ve net olarak söyleyeyim. Önce eğer gerçekten Amerika insan hakları konusunda samimi ise, ki böyle bir şeyi beklemek son derece saflıktır, son derece akılsızlıktır, bilgisizliktir. Eğer böyle bir niyeti varsa bu niyet konusunda inandırıcı olabilmesi için öncelikle Filistin'in uğradığı katliamları, Filistin'in uğradığı baskıları görmesi ve o noktada yardımcı olması bir tarafa İsrail'i himaye etmemesi gerekir. İlk adımı budur ama bu adımı atmak yerine gittikçe İsrail'e sahip çıkan bir tutumun içinde yer almaktadır. Ve bu çerçevede asıl meselenin insan hakları değil, asıl meselenin kendi çıkarları olduğunu açıkça net bir şekilde dünyaya göstermektedir. Önce insanlarımızın bunu görmesi lazım. Bunu görmeden sürekli Rusya'yı suçlamak, sürekli Rusya'nın üzerine gitmek son derece haksız ve çifte standartlı bir tutumdur. Onun haricinde çok enteresan, Türkiye'de sağıyla solu, majestelerinin soluyla, majestelerin solu dediğimiz kesimler var biliyorsunuz. Aslında İngiliz solu bunlar, İngiltere'den ilham alan kapitalist solcular, Amerika'nın solcuları, İsrail'in solcuları bir araya gelmiş. İşte hatta İslamcıların bir kısmı bir araya gelmiş, faşistlerin bir kısmı bir araya gelmiş. Bütün bunlar kol kola, el ele aynı tavanın balığını olduğunu gösteriyorlar ve meselenin özüne, yani Amerikan emperyalizminin yayılmacılığının ne derece utanmazcasına ön plana çıktığını görmezden habire Rusya'nın üzerine gidiyorlar, habire Rusya'ya saldırıyorlar. Bu çerçevede YouTube'da da çeşitli videolara rastlamak mümkün. Başka alanlarda da çeşitli videolara rastlamak mümkün. Çeşitli işte kendi tarihimizden ya da kendi kültürümüzden çeşitli başlıklarla sunulmakta bu. İşte ismini vermek doğru değil. İşte Türk tarihi denilebilir, Osmanlı tarihi denilebilir vesaire. Buradan aldıkları motiflerle meşru bir zemine dayanmaya çalışarak Amerikancılık yapmalarının, Amerikancılık tutumunun örneklerine çok ileri derecede rastlamamız söz konusu. Hatta bazıları Atatürkçü kimlikle bile ortaya çıkabilmektedir. Yani Atatürkçü kimlikle işte Rusya işgalci diyebilmektedir ama NATO'ya karşı hiçbir eleştiride bulunmayan sözde Atatürkçüler kendini gösteriyor. Aslında buradan şu sonuca ulaşıyoruz. Kim kendi adına ne derse desin, kendine nasıl bir isim verirse versin, temel parametrelerden bir tanesi bir insanın gerçekten yurtsever olup olmadığının temel parametrelerinden bir tanesi, insan sevgisiyle dolu olup olmadığının temel parametrelerinden bir tanesi Amerikan emperyalizmine karşı olup olmadığıdır. Eğer Amerikan emperyalizminin kirini, lekesini, yaptığı katliamları görmeyip öte tarafta tali olan, ana mesele olan Amerika'yı değil, tali olan başka meseleleri ön plana alıp konuşuyorsa, onları eleştiriyorsa aslında o Amerika'nın ekmeğine, Amerika'nın tavasına, Amerika'nın çorbasına ekmek doğuruyor demektir. Bu doğranan ekmek kana bulaşmış bir ekmektir. Herkes buna göre efendim vicdanını sorgulasın, vicdanına dayansın. Varsa henüz hala daha kalmışsa vicdanı, vicdanına sorsun yaptığı şeyi, iddia ettiği düşünceyi vicdanına sorarak temizlesin derim. Akli selime doğru onaylatsın, vicdan mahkemesinde doğrulatsın derim. Bu çerçevede umarım bu savaş bir an önce biter ve Amerikan emperyalizmi kendi kabuğuna çekilir, kendi iç dünyasına çekilir, kendi karanlığı ve zifiri içinde boğulur. Dünyadaki halklarla, milletlerle, kültürlerle uğraşmayı bırakır, kendi zifiri içinde boğulur veya kendini düzeltir, iyi bir yola koyar, kendi halkını da bu çerçevede, yani ahlakla, gerçekten dürüst bir insan hakları konseptiyle, kimsenin hakkını yemeyecek bir şekilde, dünyanın jandarmalarını yapmayacak şekilde kendi halkını da mutlu etmeye çalışır diyoruz. Hepinize saygılar sunuyoruz. Hayırlı geceler.